Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanaldan şimdi herkese selam. Reeder S on dokuz Pro Max ikinci sim kartı nasıl takılıyor onu sizlere paylaşacağım. Sim kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Şu görmüş olduğunuz kendi iğnesi. Kendi iğnesi derken zaten bunlar standart. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabiliyorsunuz. Peki kendi iğnem yok, geçici olarak ne yapabilirim diyorsanız normal iğne, topla iğne ya da dikiş iğnesiyle açabiliyorsunuz. Fakat uçları sivri, sivri olduğu için ucunda biraz kestirmeniz gerekir. Kestirdikten sonra taşa, betona ya da bir demire hafif sürterek sürekli değil geçici olarak kullanabiliyorsunuz. Peki sivri ucu da açarsam ne mi olur? Şu görmüş olduğunuz topla iğne, gördüğünüz gibi normal iğneden ucu daha sivri, kendi iğnesinden gördüğünüz gibi. Şimdi açmaya çalışayım. Reeder S on dokuz Pro Max sim yuvası cihazın sol üst tarafta gördüğünüz gibi. Şöyle yuvaya takıyoruz ya. Açabilmemiz için bastırmamız gerekir. Bastırdığınız zaman hani bazen diyorlar ya yorumda, İzzet Bey ben açmaya çalışıyorum açılmıyor. Ben şu anda bastırırsam açılmaz. Neden? Çünkü ucu sivri. Bastırdıkça daha çok aşağı iner. Cihaz garantiliyken garanti dışı oluyor. Sim yuvası zarar görüyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Ama ucu kestirdikten sonra ucu biraz köreltiyorsun. Sürekli değil geçici olarak açabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi kendi iğnesiyle açalım. Şöyle yuvaya takıyoruz ya. Açabilmemiz için bastırmamız gerekir. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi mekanizma var. Şöyle gördüğünüz gibi bastırınca atıyor zaten. Çıt sesi de geldi. Duymuşsunuz. Şöyle çıkarıyoruz. Reeder S on dokuz Pro Max ikinci sim kartı nasıl takılır videosunu paylaşıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi sim bir var ya. Ama sim birin arkasında gördüğünüz gibi geniş bir yer var. Bunu nasıl takacağız? Bütün sim kartı takamıyorsunuz. Şöyle sanki bütün sim kartı yeri varmış gibi ama takamıyorsunuz. Ben hemen bakalım. Şurada gördüğünüz gibi şu görmüş olduğunuz nano sim kartı, yani en ufağı. Şu görmüş olduğunuzda mikro. Deneyelim bakalım mikro oluyor mu? Şöyle gördüğünüz gibi mikro da olmuyor. Peki ne yapmamız gerekir? Hemen paylaşıyorum.
Çerçevede çıkarıyoruz. Şöyle nano oluyor. Hemen ekrana gösteriyorum. Şimdi bir ters bir düz yapıyoruz. Birinci sim kartımız hemen dışa bakıyor. İkinci sim kartımız ise o da size doğru bakıyor. Takarken şöyle gördüğünüz gibi. Fakat her iki sim kartta çip yerleri arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz gördüğünüz gibi. Ve bu ikisinin arası boş kalıyor. Hemen takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Reeder S on dokuz Pro Max her iki sim kartı aynı anda taktık. Gördüğünüz gibi. Şuna şebeke şeyleri de geldi gördüğünüz gibi. Çubukları da geldi. Şimdi ben tekrar çıkarayım. Her iki sim kartı da ve hafıza kartı nasıl takılır onu göstereyim ekrana. Şimdi sim ikiyi çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra hemen hafıza kartı takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi o da aynı çip yeri arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Hafıza kartı taktığınız zaman ikinci sim kartı kullanamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Şöyle. Evet, Reeder S on dokuz Pro Max hem ikinci sim kartı nasıl takılıyor paylaştık. Hem hafıza kartı nereye takılıyor onu sizlerle paylaştık. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler KAZĞANLAR İLETİŞİM olarak her zaman sorduğunuz soruların cevabını veriyoruz. Onunla da kalmaksızın cep telefonu da arayarak bizlere ulaşabilirsiniz. Geç oldu, ayıp olacak, bu saatte rahatsız etmeyin diyorsanız, düşünüyorsanız kesinlikle düşünmeyin. Ben rahatsız olmam. Daha da mutlu olurum. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.